Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben Brawl Talk yapsaydım içine neler olurdu'nun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle kostümlerimize bir açılışı yapalım. Star Hediyesi Daryl Hiperşarj kostümü bir etkinlikle bizimle olacak. Etkinliği de daha sonradan konuşacağız arkadaşlar. Efsanevi Star Hediyesi Daryl ve gizemli Star Hediyesi Daryl diye de renk seçenekleri bulunuyor arkadaşlar kostümümüzün. PCG Leon yine bu da bir etkinlikle bizimle olacak arkadaşlar. Gizemli bir kostümümüz. Yine o etkinlikten de daha sonra bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar bizim burada hava çok sıcak. Sizin orada da sıcaksa yorumlara yazın ha. Evet, çizgi roman Gus, Hero Insight'tan esinlendim arkadaşlar bu kostüm için. Mecha kostüm. Mecha kostüm severler için yeni bir mecha kostümümüz. Mecha Chester, Kromatik Mecha Chester ve efsanevi Mecha Chester diye de renk seçenekleri var. Kromatikleri özleyenler kendini belirtebilir mi? Kromatikler adına bir dakikalık saygı duruşu. Dıt, dı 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 dıt. Dıt, dı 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 dıt. Tamam, yeter bu kadar. Evet, efsanevi Mecha Chester ve kromatik Mecha Chester diye de renk seçenekleri bulunuyor. Kara Şeytan Crow Supercell Make kostümü Supercell Make kampanyamızın kazananı, buradan tebrik ediyoruz. Zehir Kobra Melody ve Kızıl Şimşek Janet diye de iki tane efsanevi kostümümüz daha geliyor arkadaşlar. Şimdi o çok beklediğiniz an karakterlerimiz geliyor. Karakterler gelsin. Destansı destek karakterimiz Harmony. Harmony ablası Melody'nin yanında gitarist ve işinden memnun. Tabi bir yokla bir şeyler çaldığı zaman Melody çok kızıyor doğal olarak. Ustalık ünvanı gitarist, canı 5000, hızı normal, gitar sevdası saldırısı. Harmony rakiplerine hasar veren dostları iyileştiren bir müzik çalar. Hasar 1000, iyileştirme 500, doldurma hızlı. Süperi sağır edici. Harmony gitarını çok hızlı bir şekilde çalar ve rakipleri sağır ederek zamanla hasar verir. Dostları da iyileştirir. Tabi destek karakteri oğlum, ne yapacak başka? Saniye başı hasar 500, saniye başı iyileştirme 250. Süresi de 5 saniye arkadaşlar. Aksesuar bir müziğin gücünü hisset. Feel the yok. Feel the music. Yok lan. Feel the power of music. Heh. Harmony sonraki saldırısında 500 daha fazla puan iyileştirir. Rap zamanı. Menemen dostumu göremezsen sen benim yiyemezsen sen benim. Harmony sonraki saldırısında 1000 puan daha fazla hasar verir. Yıldız gücü 1 duyarsız. Harmony'nin süper etkisi 3 saniye uzar. Yıldız gücü 2 hafif müzik. Harmony'nin her saldırısı ekstra 500 hasar ve 250 iyileştirme sağlar. Gizemli suikastçimiz Draco'nun abisi Şövalye Kral Alf geliyor arkadaşlar. Alf Draco'nun abisi ve ülkenin kralı, piyonlarına yumuşak davrandığını söyleyemeyiz. Ustalık ünvanı Şövalye Kral. Canı 3900, hızı hızlı.
Saldırısı kral asası. Alf elindeki asasıyla kısa menzilli bir saldırı yapar. Hasar 1500, doldurma hızlı, menzili de uzun. Atlı ordusu Alf rakibine atlarıyla hücum eder. Allah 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 diye arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Hasar 1600, menzil normal. Aksesuar bir saldırı komutu. Alf yakındaki dostlarını 4 saniye boyunca 750 puan hasarını arttırır. Aksesuar 2 kral hücumu. Evet arkadaşlar, aksesuar 1 saldırı komutu. Alf yakındaki dostların hasarını 754 saniye boyunca 750 puan arttırır. Bu arada söylediklerimi tekrar söylüyorsam o arada böyle bir şeyler olmuş demektir yani, kusura bakmayın. Benim hatam değil o. Kusura bakmayın yani, çok özür dilerim tekrar söylüyorsam. Evet arkadaşlar, Alf'in yıldız güçleriyle devam ediyoruz. Karakterin adını bile karıştırmaya başladım artık. Hava burada o kadar sıcak ki yani. Yıldız gücü 1 korumalar. Alf ata bindiğinde 400 puan iyileşir. Yıldız gücü 2 zehirli asa. Alf her saldırısında 5 saniye boyunca 500 hasar verir. Şimdi oyunun en hayvansı karakteri geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Oyunun en hayvansı, en öküz karakteri geliyor arkadaşlar. Bonnie. Evet, bildiğiniz Bonnie. Uzaktan bakınca masum, böyle hiçbir şey olmayan bir karakter gibi gözüküyor değil mi? Ama değil işte. Öyle bir fikirler buldum ki karakter yani oyunun en güçlü karakteri. Shelly'yi bile geçecek kadar güçlü. Öyle diyeyim ben size. Bir de bu karaktere hiper şarj gelecek. Bunny Kit ile beraber stüdyoda takılıyor ve çizgi filmlere çıkıyor. Ara sıra işleri karıştırsa da her şey normal. Bir dakika arkadaşlar. Ustalık ünvanı çizgi hayvan, ay çizgi tavşan. Canı 3500, hızı normal, keskin nişancı, efsanevi bir karakterimiz. İlk başta süper ender olarak getirecektim de karakterin öküzlüğünü fark edince tekrardan efsaneviye çıkarttım karakterimizi arkadaşlar. Saldırısı havuç tarlası. Bunny rakiplerine havuç atar. Hasar 2000, menzil uzun, doldurma normal. Ekinler süper saldırısı. Bunny yukarı zıplayıp her tarafa havuç atar. Hasar 2200, hasar 2200 çarpı 8. Evet. 2200 çarpı 8. Cidden bu kadar hayvansı bir karakter. Neyse, ben daha fazla konuşmayacağım. Menzilde kısa.
Aksesuar 1 çoklu ekin. Bonnie 1 5 saniye boyunca üçlü havuç atar. Aksesuar 2 çitler. Bonnie sonraki saldırısında 6 saniyelik bir duvar oluşturur. Yıldız gücü 1 keskin gözler. Bonnie çalıları %15 daha geniş bir alanda görür. Yıldız gücü 2 tam görüş. Bonnie'nin nişan aldığı çalıdaki düşmanları 2 saniye görür. Yani ateş etmenize de gerek yok. Nişan alsanız yeter. Böyle hayvansı bir karakter olur mu ya? Evet, hiper şarjlarımıza geçiyoruz. Hermione klasik müzik süperini kullandığında rakipleri 3 saniye yavaşlatır. Hasar %10, kalkan %20, hasar %10, hız %20, kalkan %10. Alf asker saldırısı. Alf atları çağırdığında 3 asker belirir. 2 tanesi saldırırken bir tanesi saniyede 740 iyileştirir ve Alf'in saldırısı iyileştirene denk gelirse 100 puan iyileştiriyor. Alf'i iyileştiren askeri. Hasar %10, hız %5, kalkan %15. Evet, hayvansı karakterimiz Bunny. Zehirli avuçlar. Süperini kullandığı zaman etrafa zehirli avuçlar atar. Hasar %5, kalkan %10, hız %10. Surge Main bir arkadaşım vardı arkadaşlar. O buradaysa yorumlarda kendini belirtsin. Surge enerji içeceği. Surge 1. seviyeden 4. seviyeye atlar hiper şarjında. Hasar %6, hız %25, kalkan %7. Lola çifte ego. Lola egosundan 3 tane çıkarır. Hasar %12, hız %8, kalkan %20. Penny korsan gözü. Penny'nin topu aynı hedefe 2 tane saldırı yapar. Hasar %25, hız %3, kalkan %25. Bonnie sert düşüş. Bonnie indiği yerdeki rakipleri 6 saniye sersemletir. Bir dakika arkadaşlar. Bonnie'nin hiper şarjında çok teknik bir sıkıntı oldu. Birazdan gelecek. Evet, hiper şarjdaki teknik sorun düzeltildi arkadaşlar. Hasar %24, hız %10, kalkan %5. Ve işte baştaki kostümlerimiz vardı ya, işte bir dakika açayım hemen orayı. Baştaki kostümlerimiz işte Star Hediyesi Daryl, Efsanevi Star Hediyesi Daryl, Gizemli Star Hediyesi Daryl, PCG Leon falan. Bunların hepsi etkinlikle geliyor arkadaşlar. Star Hediyesi Daryl'la başlayalım. Hangi etkinlikle geliyor? Star Hediyesi Daryl, Star Hediyesi etkinliğiyle geliyor. Star Hediyesi etkinliği bir ay boyunca sizlerle kalacak arkadaşlar. 400 Star Hediyesi'nde 400 Star Hediyesi'nde Star Hediyesi Daryl'a ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Star Hediyelerinden renk seçenekleri de çıkıyor. Efsane Star Hediyesi Daryl'a, Gizemli Star Hediyesi Daryl diye. PCG mücadelesi geri dönüyor. PCG mücadelesinin ödülü gizemli kostüm olan PCG Leon arkadaşlar. Mecha mücadelesi ödülü yine bu iki mücadelede de sınırsız can var. Mecha mücadelesi ödülü olarak Size 3 tane mecha kostüm veriyor. Evet, bir de değil, 3 tane mecha kostüm. Leon main'ler, Edgar main'ler ve Crow main'ler. Hepinize selamlar olsun. Hepiniz burayı dikkatlice dinleyin. Ödüllerimiz, mecha kostüm ödüllerimiz. Mecha Leon, Mecha Edgar ve Mecha Crow arkadaşlar. Ödüllerimiz bunlardı. PCG mücadelesi zafer hakkı 9. Mecha mücadelesi zafer hakkı da 15 arkadaşlar. 15 zaferden sonra Mecha mücadelesi bitiyor. 9 zaferden sonra da PCG mücadelesi bitiyor arkadaşlar. Daha fazla böyle içeriğin devamını bekliyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 77 aboneye ulaştık. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.